İkisi gitsinler dede, ben kalacağım.
Tamam kızım.
Beni gönderme büyük dede.
Ben sana kıyamam, dedesinin bir tanesi. Evet çocuklar, duydunuz. Defne hiçbir yere gitmiyor.
Kızım niye böyle yapıyorsun? Sanki başka şehre taşınıyoruz. İstediğin zaman buraya geleceğiz.
Arkadaşlar, boşuna uğraşmayın. Bence bu konu burada kapanmıştır. Çıkalım mı hayatım?
Çıkalım.
Güle güle çocuklar.
Afiyet
Güle güle.
Güle güle.
Akşama görüşürüz.
Bazen böyle sabit fikirli olduğuna inanamıyorum. Resmen onların hayatı hakkında karar alıyorsun.
Ya kardeşi olarak hiç mi söz hakkım yok yani?
Sen görüş bildirmiyorsun ki, direkt karşı çıkıyorsun. E ne var? Hakları değil mi kendine ait bir yuva kurmak? Baksana halimize, biz baş başa kalmak için neler yapıyoruz. Bence bunu onların da istemesi çok normal. Mehmet, bundan daha doğal bir şey olamaz ki. Yani illa bizimle birlikte mi yaşamak zorundalar?
Gümüş, bu onların hayali mi, senin mi?
Gel kızım, gel. Anne kız baş başa konuşalım seninle, ha?
Beni kandırmaya çalışma anne, ben gelmeyeceğim. Dedem izin verdi. Tamam, ne diyeceksen de.
Adamı öldürür bu.
Nereden çıktı şimdi bu oğlum?
Bir de böylesini denemek istiyoruz izin verirseniz. Zaten siz de biliyorsunuz. Bizim bir ilişki yürütmemiz çok zor. Belki böyle daha başarılı olabiliriz diye.
Ay çocuğum. Duyan da aranızın açılmasına hep biz sebep oluyoruz sanacak. Siz ikiniz o inatçı kafalarınızı giderken beraber götürdüğünüz sürece... isterseniz Fizan'a gidin, hiçbir şey değişmez.
Çok mu kızdın bana?
Evet, çok kızdım.
Özür dilerim.
Tamam.
Affettiniz yani.
Mehmet dur.
Affedersiniz. Cazibenize kapıldım da. Bugün mü konuşacaksın Engin'le?
Bilmem. Galiba bugün konuşacağım.
Hah, rüyada geldi işte. Tamam, seni seviyorum.
Ben de seni.
Merhaba.
Merhaba Mehmet.
Mehmet kusura bakma.
Hayırdır, ne oldu?
Defneciğim, her gece istediğimiz bütün çizgi filmleri izleriz.
Evet, ben size yemekler yaparım. Birlikte yemek yeriz. Ha?
Evde oyunlar oynarız. Hem sen ne istersen.
Parti bile veririz. Gümüş'le Mehmet sık sık bize gelirler.
Hafta sonları pikniğe gideriz. Ya da Luna Park'a.
Hı hı. Söylesene prensesim, İstemez misin?
Hayır istemem. Hem o evde havuz yok.
Güzelim, biz de havuza girmek için sık sık buraya geliriz.
Evet, bize de bahane olur böylece.
Dedem de yok, anneannem de yok.
Aşkım, hayatım. Anne baba böyle daha mutlu olacağız. Hem diyoruz ya sana istediğimiz zaman geleceğiz diye.
Niye gidiyoruz o zaman?
Bence boşuna uğraşıyoruz. Tuttu damarı.
Onu ikna edebilecek tek kişi sensin. Bunca yıl sonra sen dedin diye ameliyat olmayı bile kabul etti. Sen istersen bunu da kabul eder.
Ya neden vazgeçtiğini bir türlü anlamıyorum. Oysa ilk geldiğinizde ne kadar kararlıydı.
Hı hı. Korkuyor çünkü. Hem de çok korkuyor. Bunca yıl katlandığı acıdan sonra yürüyememek onu çok ürkütüyor. Mehmet, bu iyiliği bize yapar mısın?
Tabii ki yaparım. Onun iyi olması için her şeyi yaparım.
Yalnız bunu bilmesin olur mu? Neden bilmiyorum ama bu konuda çok hassas.
Hı hı. Merak etme. Bir şey söylemem.
Hı hı.
Müsait misin?
Tabii gelsene. Bir şey mi oldu?
Seninle konuşmak istediğim bir konu var da.
Otursana. Söyle bakalım yardım meleği. Bu sefer kimin için yardım isteyeceksin?
Nereden bildin?
Artık ben bu ifadeyi tanıyorum Gümüş.
Şadoğlu Tekstil zor durumda.
Duydum. Kapatacaklarmış. Öyle söyleniyor.
Evet, ben de bu yüzden konuşmak istedim.
Kusura bakmayın Engin Bey ama Aysel Hanım arıyor.
Tamam, teşekkürler Damla, sağ ol.
Siz hala görüşüyor musunuz Aysel Hanım'la? Yani yeni bir gelişme mi var?
Yok yok canım, böyle mağazanın feshiyle ilgili bir prosedür hala bitmedi de onunla boğuşuyorum. Kusura bakma Gümüş, müsaade eder misin?
Ah tamam, pardon. Tamam.
Efendim Aysel Hanım.
Nasılsınız Engin Bey?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
Mağazanın dekorasyonu bitmiş de ona haber vermek istedim.
Oh ne güzel.
Bugün fotoğraflarını bana yollayacaklar Paris'ten. Ben de size mail atacağım.
İşte bu harika haber.